Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir sütlü kadayıf tatlısı tarifi paylaştım. O kadar lezzetli ve yapımı o kadar pratik ki yemelere doyamayacaksınız. Üstelik benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız asla kadayıf tatlısı hamur olmayacak, çıtır çıtır olacak. Üstelik videomun sonunda göreceksiniz. İsterseniz eğer çikolatayla servisini yapabilirsiniz. Yani soğuk kadayıf gibi. Her ikisi de çok güzel oluyor veya sade servisini yapabilirsiniz. Videomun sonunda her iki sunumu da detaylı bir şekilde izleyeceksiniz. Deneyen herkes eminim çok beğenecek ve daima bu tarifi yapacak. Ve bu tarifimi de izledikten sonra sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ederek hemen tarifime başlıyorum. Kadayıf tatlısı tarifim için toplamda 600 gram yaş kadayıf kullanacağım. Burada 600 gram kadayıf var. Öncelikle kadayıfları havalandırmam gerekiyor. Havalandırma işlemi sadece 1 veya 2 dakikanızı alacak, toplam kadayıf için söylüyorum tabii ki de. Bakın görmüş olduğunuz gibi kadayıflar taze olduğu için birbirine yapışmış bir halde. Bunların hepsini tiftikleyerek açmamız gerekiyor. Bu gerçekten de çok önemli bir kuraldır. Dediğim gibi sadece 1 veya 2 dakikanın içerisinde 600 gramın tamamını bu şekilde havalandıracaksınız. Kadayıfların tamamını havalandırdım. Birbirine yapışan bütün kadayıfları ayırdım. Şimdi kadayıfları kesmem gerekiyor. Bakın böyle ellerimle kopartarak kesebildiğim yere kadar incecik keseceğim. Bu işlemde ortalama 1 veya 2 dakikanızı alacaktır. Daha önce soğuk baklavayı yediniz mi bilmiyorum. Videomun sonunda göreceksiniz. Ona muadil olarak ben kadayıfı da soğuk çikolatalı bir şekilde sunumunu yaptım ve gerçekten de inanılmaz derecede lezzetli oldu. Zaten tadına baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi hiç düşünmeden yapabilirsiniz. Malzeme ölçüleri tamdır. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür etmek istiyorum. Çünkü beğeniler benim için çok çok önemlidir. Kadayıfın tamamını ellerimle hızlı bir şekilde kestim ve şimdi hemen şerbeti hazırlamam gerekiyor. Burada bir paket vanilya, 5 bardak toz şeker ve 4,5 bardak süt var. 5 bardak şekerin tamamını bir tencereye aldım ve üzerine toplamda 4,5 bardak süt ilavesi yaptım ve tencereyi ocağa almam gerekiyor. İndirmeye yakın sadece 2 dakika öncesinden de bir paket vanilya ilavesi yapacağım. Şerbetin soğuk, tatlının da sıcak olması gerekiyor. Bu nedenle şerbeti önden yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Şerbet kaynadıktan sonra altını kıstım ve 10 dakika boyunca kaynattım. Kaynatmaya son 2 dakika kala bir paket vanilya ilavesi yaptım ve soğuması için de hemen bir kenara alıyorum. Tatlıda kullanmak için toplamda 1 su bardağı ceviz kullanacağım. Tabii ki de bu miktarı isterseniz arttırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz.
Bütün malzemeleri hazırladım ve artık tatlıyı yapmaya başlıyorum. Burada toplamda 160 gram tereyağı var. Tereyağını birazcık oda sıcaklığına getirdim ve yarısını görmüş olduğunuz gibi tepsinin tabanına sürüyorum. Tereyağının yarısını tepsinin tabanına sürdükten sonra diğer yarısını da biraz sonra detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Tereyağın yarısını tepsinin tabanına sürdükten sonra şimdi hemen kadayıfı ellerimle serpiştirerek görmüş olduğunuz gibi tepsiye yayıyorum. Kadayıfları ellerimle kestiğim için görmüş olduğunuz gibi serpiştirme işlemi çok çok basit oluyor. Bu işlem hem çok keyifli hem de sizi zorlamayacak. Hem ellerimle düzgünlük sağlamaya çalışıyorum hem de ellerimle de serpiştirmeye devam ediyorum. Kadayıfın yarısını tepsiye serdim ve görmüş olduğunuz gibi ellerimle de iyice bastırdım. Ve ardından da hazırlamış olduğum cevizleri de sermeye başlıyorum. Her iki tarafı da eşit olsun diye ben kadayıfları ikiye ayırmıştım. Cevizleri serdikten sonra da geriye kalan kadayıfları da az önceki gibi tepsiye iyice basmaya devam edeceğim. Kadayıf tatlısında benim vermiş olduğum püf noktalar gerçekten de çok çok önemli. Kadayıf tatlısı yapmak çok basit. Sadece önemli püf noktaları var. Benim vermiş olduğum bu püf noktalara uyarsanız sonuca değen şahane bir tatlı yapacaksınız. Ben tarifime her zaman olduğu gibi çok güveniyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla deneyip sevdiklerinizle bu videoyu paylaşabilirsiniz. İlk defa mutfağa giren izleyicim bile kolaylıkla yapacak. Sadece dediğim gibi teknik çok önemli kadayıf tatlısında. Tekniği bildikten sonra iş çok basit. Ben sizlere detaylı bir şekilde anlattığım için video birazcık uzun oluyor. Ama bu videoyu izledikten sonra herkes artık kadayıf tatlısını da öğrenmiş olacaktır.
Kadayıfların hepsini tepsiye dizdim ve görmüş olduğunuz gibi bir borcam veya herhangi bir şey hiç fark etmez. Onunla tepsinin tamamen düzgünlüğünü sağlamaya çalışıyorum veya üstüne bir tepsi koyup yine bir ağırlıkla yaklaşık olarak 15 veya 20 dakika boyunca da dinlendirebilirsiniz. Hiç fark etmez veya ellerinizde böyle bir borcamla bir tabakta da bu işlemleri yapabilirsiniz. Ve geriye sadece bir işlem kaldı. Hatırlarsanız 160 gram tereyağımız vardı ve yarısını tepsinin tabanına sürmüştüm. Geriye kalan yarısını da ısıttım ve hemen bir yemek kaşığı sayesinde görmüş olduğunuz gibi kadayıfın üstüne döküyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ne kadar çok tereyağını dağıtırsanız o kadar lezzetli olacaktır kadayıf tatlısı. Ve artık bu tepsiyi fırına veriyorum. 185 derecelik fırın ayarında ortalama 45 veya 55 dakikanın içerisinde pişecektir. Ben de bu arada şerbeti kontrol ediyorum. Dediğim gibi şerbetimiz de soğuk olması gerekiyor. Aradan toplamda 45 veya 55 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi kadayıf nar gibi kızardı. Şu anda çıtır çıtır oldu. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Tepsiyi fırından çıkarttıktan sonra dakika tutuyorum. 13 dakika sonrasında da hemen soğuk şerbetini yavaş yavaş vereceğim. Yani fırından çıkarttığımız zaman hemen şerbetini vermiyoruz. Bir 13 dakika boyunca oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor. Ve aradan toplamda 13 dakika geçti. Şimdi artık yavaş yavaş görmüş olduğunuz gibi şerbetini vermeye çalışıyorum. Sütlü şerbeti vermeye çalışıyorum. Şerbeti de birden vermiyorum. Yavaş yavaş vermeye devam ediyorum. Biraz sonra göreceksiniz. Dinlendikten sonra gerçekten de şerbetini çekecek ve asla hamur olmayacak, çıtır çıtır olacak. Soğuk baklavayı daha önceden tattınız mı bilmiyorum. Ben videomun sonunda çikolatayla servisini yapacağım. Soğuk baklava kadar lezzetli olacak ama isterseniz sade de servisini yapabilirsiniz. Her ikisi de efsane olacak.
Ve aradan ortalama 3-4 saat geçti. 3-4 saat boyunca dinlendi. Artık servisini yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki şerbetli tatlılar dinlendikçe lezzetini artırıyor. Ancak şerbetli tatlıları kesinlikle buzdolabında muhafaza etmeyin. Serin bir yerde üstünü hafif ince bir bezle kapatarak bekletebilirsiniz. Dinlendikçe de lezzetini de artıracaktır. Videomun ilk başında belirttiğim gibi hem çikolatalı servisini yapacağım hem de sadesini yapacağım ama her ikisi de 10 numara olacak. Daha önce soğuk baklava yediniz mi bilmiyorum. Soğuk baklavayı aratmayacak kadar lezzetli olacak. Her ikisi de efsane. Zaten tattığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birkaç porsiyonluk çikolatalı hemen hazırladım. Diğer yarısını sade bıraktım. Sizler de mutlaka deneyin. Eminim zaten her ikisini de çok beğeneceksiniz. Burada tamamen tercihi size bırakıyorum. Gerçekten de her ikisi de 10 numara. Hemen şöyle servis tabağına çikolatalı olan kadayıf tatlısını, soğuk kadayıfı aldım. Ve hemen sizlere içinde detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem çıtır çıtır hem de içi tel tel, asla hamur değil. Yemelere doyamayacağınız lezzette şahane bir tatlı tarifidir. Dediğim gibi bütün sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimdeki ölçüler tamdır. Sizi asla yanıltmayacak. Tabii ki de zevkinize göre şerbet miktarını artırabilirsiniz veya azaltabilirsiniz.
Ve şimdi sade olan hemen kadayıf tatlısını da yine yakından göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi süt kullanmama rağmen asla hamur olmadı ve de tel tel oldu. Önemli olan doğru bir teknikte yapmaktı ve buraya kadar gelen bütün aşamaları doğru bir teknikte ilerledi ve yine sunumu da doğru bir teknikte ilerledi. Gerçekten de asla pişman olmayacağınız, garantili ve daima yapacağınız bir tatlı tarifidir. Ve ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için yeniden herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni